Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi gelin başlayalım isterseniz. Evet. Devam ediyoruz part 2. Buralara hep deliş döşek yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi ev yapıyoruz. Hemen odamdaki ışığı açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi başlayalım. İlk öncelikle şöyle bir yerde şurada falan olabilir ama birazcık köyden uzak yapalım. Şurası da olabilir. Şurası da olabilir ama ben pek ağaçlara yakın olmasını istemiyorum. Veya şu karşı da olabilir. Ona bir karar vermemiz lazım da burası iyi ya. Ben zaten küçük bir ev yapmayı planlıyorum. Çünkü o kadar da devasa olmasını istemiyorum. Bu yüzden böyle nasıl desem size <laughs> siz anladınız beni zaten de. Şöyle pembe tonlarında böyle bir beyazımız var. Hemen onu biri almam lazım da. Nasıl alıyorum? Şunu galiba şöyle, tamam. Zaten ben bunu normalde tabletimden oynuyorum. Ama abimle oynamaya başladık zaten. Ben çoktan beri bilgisayarla oynuyordum arkadaşlar. Ama sonra abim dedi gel beraber seninle video çekelim dedi. Ben de tamam dedim. Sonra abim gitti şey yaptı. İşte öyle dedi, gel beraber sana YouTube kanalı falan açalım dedi. Ben de tamam abi gel açalım dedim. Annem de sonra dedi ki tamam olur hadi YouTube kanalı yapın dedi. Ama normalde ona abim de şey yapması lazımdı. Abim de çekiyor benimle bazenleri. Onunla biliyorsunuz ki video kanallarımız var, böyle bayağı bir güzel şeyler falan yapıyoruz. Bir dakika, şu an saate bakmam lazım da gözükmüyor. Uzaklaş bakayım.
Ben normalde işte öyle ben YouTube kanalı açmaya karar verdim. Normalde ben de normalde Minecraft oynarken kuzenimi illaki de kuzenimi çağırıyordum. Kuzenim oyunda annem oluyordu veya öyle oyunlar oynuyordum. Ama kuzenim bundan hiç sevmiyordu böyle oyunları. Fakir zengin oynadığımızda orada işte Elif diye bir kuzenim vardı. Hatırlıyorsanız. Onunla çekmiştik. Zengin fakir işte hep onunla oynuyordum ben Minecraft'ta. Ama sonra dedi ki yok artık ben oynamak istemiyorum dedi. Sonra biz de hayatta kalmaya geçtik ve ben de artık hayatta kalmayı oynayabiliyorum. Normalde ben hayatta kalma oynasam bile ev yapamıyordum. Yaratıcı moddan bir şeyler çalıyordum. Ama sonra dediler ki bana artık buradan çalamazsın dediler. Sonra ben de tamam dedim. Çalmadım. Sonra çalmayı bıraktım artık. Şöyle hemen şunları. Ben de bıraktım. Ama çalmadım sonra. Tek böyle ocak falan alıyorum çünkü ben madene inemiyorum. Zombiler var ve zombiler beni direkt öldürüyor ve ben hiç şey yapamıyorum. Zombisiz oynayamıyorum. Çünkü hep zombiler oluyor. Zombi modunu kapatıyorum. Gerçekten çünkü o kadar korkuyorum. Tamam, şunu şöyle kıracağım. Bakalım oluyor mu? Tamam. Uf, bu bayağı bir büyük oldu ya. Ay arkadaşlar hiç istemiyorum artık.
Ay ne biçimmiş bu da ya. Çok sinirleniyorum ha. Bakın arkadaşlar, bana şunu demeniz lazım. Abim bir de şey. Ama ben şimdi nasıl bakacağım saate? Ay odamda da bu arada saat yok. <laughs> Neyse annem normalde şey. Tabletim de şu an yanımda değil. Şaka mı? Ya arkadaşlar tabletim de yanımda değil ve yanlış yapmışım ve o kadar gittik bir de. Ha tamam, öyle de yapabilirim. Çok aklıma çok güzel bir şey geldi de şu an. Bam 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 bam. Bam bam. Şu an o kadar mutluyum ki. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Bakalım saat kaç? Şu an durdurup 2 dakika şuraya bakacağım. Tamam, saatimiz varmış. Saatimiz mükemmel zaten. Yan ekrandan görüyorum. İki tane monitör var. Kasa. Bir anda şey. Kasa. Kasaya baktım çünkü korktum. Ya en sevmediğim yer şu yerleri kazmak ha. Neymiş ya arkadaşlar bir de. Ne? Bu kadar büyük ev yaparsan Yağmur, yani Lara. Arkadaşlar normalde sormayın sakın yorumlarda. Senin adın Lara mı? Benim ikinci adım Lara. Normalde birinci ismim Yağmur ama ben Laranın Hayal Dünyası koymak istedim. Çünkü böyle tatlış bir isim. <laughs> Ben normalde şeyleri çok seviyorum.
Ay biliyor musunuz arkadaşlar, bir de benim normalde bu şu an oynadığım bilgisayar benim, tamam mı? Benim ya. Bir de şey, abime ben daha doğmadan abimin bir tane bilgisayar varmış. Oradan da bazen Minecraft oynuyorum. Oradan niye çekmiyorum? Orada normalde koskocaman, bundan bile koskocaman ev yaptım. Ama bilgisayar kaldırmaz, anladınız mı? Benim küçüklüğümden, yani bir yaşımdan beri o bilgisayar var. Ve çok kastığı için oradan çekmiyorum ve kaldırmıyor da. Yani siz izlersiniz belki. İzlemeye açarsınız ama çok kötü olur. Ve izlemezsiniz. Ben zaten onu zaten atmam da. <laughs> Aa, şu an aklıma çok kötü bir şey geldi. Bunu da yükleyeceğim. Arkadaşlar yükleme işi bende değil. O sıkıntı değil. Abimde o ama. Abimde ama abim inşallah. <laughs> Ben videoları çekiyorum, abime veriyorum. Abim mis gibi yüklüyor yani. Bazenleri de benimle video çekiyor. Adını biliyorsunuz zaten videolardan. Söylemiş miydim hiç ya? I don't know. Arkadaşlar biliyor musunuz? Birazcık okuldan bahsedelim. Okulunuz iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Yani lütfen arkadaşlar bakın ben mektepliyim. Normalde final, ben bunu söylerken bile utanıyorum, farkında mısınız? Ya arkadaşlar okuldan konuşuyoruz şu an bu arada. Ben normalde finalde okuyordum. Sonra bizim müdürümüz gitti dedi ki hayır artık mektebimde olacaksınız dedi. Bizim okulda mektebim yaptılar mı? Yaptılar. Bir de mektebim koleji. Ve formalarımız aynı bu arada. Ortaokulla ilkokulun formaları aynı tabii. Ortaokul birazcık şey de. İlkokulun bir de neye çıkmış biliyor musunuz? Spor kıyafeti çıkmış. Ona işte var ya, Elif normalde finalde okuyordu. Mektebim olunca gitti okulundan. O, ortaokulda okuyordum. O mektebimdeyken ben birinci sınıftım. Şu an ikinci sınıfım. O oradayken şey oldu. Em, İşte siz beni anlamışsınızdır. O mektebim oldu. Sonra dedi ki ya ben gidince mi okul şey çıkıyor dedi. Beyaz ve siyah. Bizim formalar bir de beyaz ve siyah. Bir de şey arkadaşlar, bizim formalar beyaz ve siyah olduğu için şey yapıyor. Bir dakika, saate bakmam. Tamam. Bir de şey yapıyor bizim. Bir dakika, şu an önemli bir iş yapıyorum. Bir de bizim ve spor kıyafetleri de çıkmış galiba. Aynen, ortaokullar da giyiyor. Ortaokullar da giyiyor. Ve biliyor musunuz, bütün ikinci sınıflar, hatta tek biz miyiz ya? 2C tek biziz bu arada okulda. Ya bir B var. Bir C var. Oho! Yani biz bile şey değiliz, anladınız mı? Biz bile nasıl diyeyim, tek biz C'yiz herhalde. Çünkü gerçekten söylüyorum, ortaokulda da C'ler yok. C şubesi yok. Aa, şaşırdım ya. O kadar çok şaşırdım ki. Ya nasıl olur ya? Gerçekten bu arada bir de ben mektep bir de bizim okuldan, sizin okullarda öyle olabilir ama mektebim ay veya finaliniz, siz finalde okuyorsanız sizin öyle olabilir ama bizim okulda bir de mordu o pencere yerleri. Sonra gitmişler onu kırmızıya boyamışlar. Okulun Atatürk'lü bir yer vardı o okulda. Orayı bile kapatmışlar. Kırmızıya boyamışlar. Bir de bütün öğretmenler değişti. Mesela müzik öğretmenim Songül öğretmen de gitmiş Mehmet öğretmen oldu. Anlayamadım yani. Niye böyle oldu? Nasıl oldu? Ya keşke olmasaydı ya. Çünkü ben zaten öğretmenlerimi çok seviyordum, eski öğretmenleri. Sınıf öğretmenim değişseydi vallahi ben de okuldan çıkardım. Çünkü sınıf öğretmenimi aşırı seviyorum. Bir de birinci sınıftan beri onunlayım. Yani inşallah değişmez sınıf öğretmenim. Çünkü çok seviyorum ve bakar mısınız? Harita yok bunda da. Şuradan göstereyim, bakın. Bakın ev orada ve büyük bu arada. İç görünüşünden büyük gözükmüyor ama büyük normalde. Ama ben gerçekten orayı anlamadım yani. Niye öyle yapıyorsunuz ya?
Keşke yapmasaydınız. Allah Allah. Ama ben normalde mektebimi daha çok sevdim. Çünkü çok güzel oluyor artık. Mesela eskiden diyelim ki nasıldı? Ben eski okulumu da özledim. Ama bence bu çok güzel. Bayağı bir güzel ama ya. İyi ki böyle olmuş. Az önce dedim be. Havanın kararması artık beni yordu. Bir de ben bunları şey yapıyorum teker teker ya. Yarısı dolmasın diye. Ya şöyle koyayım. Hızlıca koyuyorum çünkü yarası dolabilir. Şu arkaları şu beyazdan koyalım. Buraya kırayım. Anladınız mı? Ama güzel oluyor. Gizli yer yapıyorum şu an. Aslında ne kadar gizli olabilir ki? Neyse, birden hayatta kalmaya geçtik diyelim. Öyle yaparım. Ama zaten şey. Tamam, şuraya şöyle koyacağım.
Bu arada nasıl takılıyor? İkişerli mi yapılıyor? Yukarıda takarız artık. Ha, tamam, gerek yokmuş. Zaten kendisi yapıyormuş ya. Deseydiniz ya. Kendisi yapıyor. <clears throat> Böyle oldu işte. Arkadaşlar, bu video tek bunu yapabildik. Zaten bayağı bir büyük. Son kez şöyle göstereyim. Buralar böyle. Burası da böyle. Burayı öbür sefer yapacağız ve evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Kaç dakika?